Tekrar merhaba arkadaşlar. Ee, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nazmiye Dikmen. Bugünkü videomuzda geçen bölümde böyle bir e, bavul yapmıştık. Ve e, bebeğimizi içine koyup yorgan ve battaniye, yani pardon battaniye ve yastık yapacaktık. Şimdi bugünkü videomda sizlerle böyle üç rengi bir renkli bir battaniye yapacağım. Dümdüz de örebiliriz, e, trabzan şeklinde, ama ben biraz hareketli, biraz eğlenelim, farklı örnek yapmayı sevenler e, benim gibi öyle bir şey çalışalım dedim. Böyle üç renk kullanacağım. Hep artan iplerimden. Şu ikisi e, bebe ipi. Bu da Alize Koton'du, Gold'tu. E, şimdi bunlarla başlıyoruz. Önce şu e, pembeyle başlayacağım. Şimdi bunun için kırk beş tane zincir çekiyoruz. İpimi sabitledim ve kırk beş zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, kırk iki, kırk üç, kırk dört ve kırk beş tane zincir çektim. Şimdi üç, üç zincir atlıyorum. Tığımın üstüne aldım ipimi. üç zincir atlıyorum. Dördüncüye ikili trabzan yapıyorum. bir, iki defa da çıktım. Şimdi zincirle beraber iki saymış oluyorum. Tekrar batıp çıktım. İkinci trabzana ve üçüncü trabzan. E, zincirle beraber dört tane olmuş oldu. dört zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört. Yine dört zincir atlıyorum. bir, iki, üç, dört zincir atlıyorum. Beşinciye yine ikili trabzan yapıyoruz. Tekrar iki, üç, dört tane trabzan, ikili trabzan yaptım. Yine dört zincir, üç, dört, dört e, zincir atlıyorum. bir, iki, üç, dört atlıyorum. Beşinciye trabzan yapıyorum. Yine dört tane, bir, iki, üç ve dört. dört tane trabzan yaptım. Sıra sonuna kadar aynı şekilde yapalım arkadaşlar. Evet, sıra sonuna geldim. En son üç kaldı ve son e, zinciri bir tane daha yaparak dördüncüyü tamamlıyorum. Ve e, birinci rengimi bitirdim. Şimdi ikinci rengimize geçeceğiz. E, renk sarı, bunu da ne yapalım? Beyaz mı yapsam, pembe mi?
Evet, açık pembe yapmaya karar verdim. Yani koyudan açığa doğru gitsin diye. Şimdi pembe ipimi buraya geçiş yapalım. İsterseniz kesin ama böyle de kalabilir. Şimdi pembe ipimle geçtim. Sıkılıyorum. Döndük arkadaşlar ve ilk sık iğneye batarak sık iğne yaptım. Bu ipimi buraya sabitledim, pembe ipimi. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyoruz. Tığımın üstüne aldım ve e, daha önceki zincirimizin alttaki zincire dört zincire batıp her birini bir tane dört tane trabzan yapıyoruz. Bu bir, iki, üç ve dört. Bir aşağıya inmiş olduk. Yeniden dört zincir, bir, iki, üç, dört. Tekrar tığın üstüne aldım. Yine diğer ki e, zincirimin dibine batıyorum. Yine dört tane, pardon, şunu içine alacaktık. Şuradaki zinciri de içine alarak örecektik. Şimdi beş zincir çekmiştim. Tığımın üstüne aldım ve e, zincirim içine batarken buradaki zinciri de içine alacaktık. Onu unuttum. E, unuttum. Şimdi böyle onu da beraber öreceğiz yani. bir, iki, üç ve dört. Bu şekilde olacak. Zincirde arada öreceğiz. bir, iki, üç, dört zincir. Tekrar diğer zincire dibine battım. Yine dört tane trabzan yapıyoruz. iki, üç ve dördüncü zincire battım. Evet. Yine dört zincir, iki, üç, dört, karşıya bir, iki, üç ve dört. Evet, sıra sonuna kadar bu şekilde aynı yapalım. Evet, sıra sonuma geldim arkadaşlar. En son dört zincir çekiyorum ve ilk e, ilk en sondaki sık iğneye pardon ilmeğe batıyorum ama sık iğne olarak batıyorum. Trabzan yapmıyorum. Buraya sabitledim. Şimdi e, beyaza geçeceğiz. Onu e, renk geçiş yapalım. Yine ipimi koparmayacağım. Şöyle tutturalım. Beyazla geçtim. Pembeyi çekiyorum. Döndüm. Şimdi ipimizi sabitlemek için e, alttaki koyu rengimin içine batıyorum sık iğne olarak. Buraya bunu sabitledik. Şimdi üç tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç. Tığımın üstüne aldım. Şimdi buraya e, mürdüm diyelim bunu. E, mürdüm rengimizin dört tane trabzan yapıyoruz. bir, şu zinciri yapmıştık. Onunla o yüzden üç oldu. üç ve dört. Zincir arada kalacak, kaybolacak. Bu şekilde düz bir görüntü olacak. Yine dört zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört. Ve diğer tekrar alttaki mürdümü içinde batacağız. Bu zincir yine arada kaybolacak. Şu an e, mürdüme batıyoruz. bir, iki, üç, dört taneydi. dört trabzan vardı. dört trabzana batıyoruz. bir, iki, üç ve dört. Evet, örnek çıktı sayılır. Bu şekilde arkadaşlar üç renk olarak çalışıyoruz. Ee, bakıldığında şimdi bir dahaki sırada mürdümde yapınca daha güzel olacak. Böyle kat kat bir görüntü olacak. Ee, zincirleri hep kaybedeceğiz. dört zincir çektim. Yine bu zincirin altındaki trabzanlara batacağız. Zincirleri kaybedeceğiz. bir, iki, üç ve dört. Evet, gördüğünüz gibi gayet çok keyifli gidiyor. Ee, ve bunu da bebek battaniyesi de yapabilirsiniz veya bebek yelekleri farklı yerlerde kullanabilirsiniz. Şimdi bu şekilde ben devam edeyim. Evet, sıra sonuma geldim arkadaşlar ve örneğimiz çıkmış oldu. Bunu artık hep aynı tekrarını yapacağız. Şimdi burada e, mürdümümüzün ipimizi koparmamıştık ve bunu buradan e, yine aynı şekilde içinden geçiyorum. Beyazı bırakalım, mürdüme geçelim ve dönüyorum ve e, ilk başladığıma batarak buraya sabitledim arkadaşlar. Şimdi beş zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Sadece burada beş zincir çekiyoruz. Diğerlerinde hep dört zincir çekeceğiz. Şimdi tığımızın üzerine aldık. Yine ne yapıyoruz? E, açık pembemize batıyoruz. Beyaz zincirimiz arada kalacak, kaybedeceğiz. Ve buraya dört tane trabzan yapıyoruz. İki defa da çıkıyoruz. iki, üç ve dört. Evet, kutucuklarımız bu şekilde oluşmaya başladı. Tekrar dört zincir. bir, iki, üç, dört. Tığımın üstüne alıyorum. Yine açık pembemin içine batıyorum. İki defa da çıkıyoruz. bir, ikinci trabzan, üç ve dört. dört tane yine trabzanımızı yaptık. Tek yapacağımız dört zincir çekip hemen alttaki trabzana bat, batmak olacak. Zincirleri arada kaybedeceğiz. Zincirler bakıldığında yokmuş gibi bir görüntü olacak. Evet, böyle devam edelim. Evet, yine sıra sonuma geldim ve en son dört zincirle dört zincirle sondaki zincirimizin içine sık iğne olarak batıyoruz.
Trabzan yapmıyoruz. Sadece burada sık iğne yaptık. Şimdi e, açık pembemize geçeceğiz. Ve içinden geçiyoruz. Renk geçiş yaptık. İçinden geçtik, döndüm ve aynı yere batıyoruz. E, beyazın içine battım. İpimi sabitlemiş oldum. Şimdi dört tane zincir çekeceğim. bir, iki, üç, dört. Evet, burada yine trabzan yapıyoruz. İki defa da çıkıyorum. üç tane çekelim. dört fazla. iki, üç ve dört tane trabzan yaptım. Yeniden dört zincir, iki, üç, dört. Tekrar beyazın üstüne batıyorum. Arada zincirimizi kaybediyoruz. dört tane trabzan. Evet. Zaten örneğimiz dediğim gibi çıktı. Hep tekrar yapıyoruz. dört zincir ve bir alttaki trabzana batıyoruz. Zincirlerimizi kaybediyoruz. iki, üç ve dört. Evet, örneğimiz çıktı arkadaşlar. Şimdi istediğimiz boya kadar kaç sıra yapmak istiyorsak o şekilde aynı devam edelim. Teknik bu. Ee, bu tarafta geldiğimizde beş zincire dönüyoruz. Bu tarafta da tersine beş zincirle kapı, burayı dört zincirle sık iğne ile kapatıyoruz. Şimdi böyle devam edelim. Örneğimiz çıktı. Bebeğimize şöyle baktığımızda battaniyemiz tam kapatıyor. Ve çok tatlı bir battaniyesi olacak. Evet, şimdi ben bunu örmeye devam edeyim. Evet arkadaşlar, ben battaniyemi bitirdim. Ee, gördüğünüz gibi çok da tatlı oldu. Renk renk, üç renk bir arada. Ee, şimdi e, sıra olarak verdiğimde iki, dört, altı, sekiz, pardon, sekiz, on, on iki, on üç, on üç sıra ördüm. En son beyazla bittim. Pembeyi koparmıştım. Pembe bu tarafta kalıyordu. Onu kopardım. Şimdi beyazda koyu rengi geçiş yapacağım ve hangi renkle başladıysak o renkle bitireceğiz. E, mürdümle başlamıştım. Onunla bitireceğim. Şöyle bebeğimi de ölçtüğümde şöyle e, yani ölçü olarak boynunu örtecek yere kadar tam geliyor arkadaşlar. Şöyle de siz e, kendi bebeklerinize göre ayarlayarak sıra sayısını yapabilirsiniz. E, şimdi beyaz, artık beyaz ipi de keseceğiz. Ondan önce en son yine renk geçişi yapalım. Beyazı çekiyorum. Bu tarafa döndüm ve beyazın hemen dibine batıyorum tekrar. Ve ipimi de kesiyorum. Beyaz ipi kes, keselim. Şöyle biraz uzun yapalım. Sonra içeriye onları gizleyelim. Evet, şimdi şimdi arkadaşlar, şimdi bu son sıra olduğu için bir daha zincir çekmeyeceğiz. Düzgün bir geçiş olacak. Şimdi bir zincir çektim ve tığımın üstüne aldım ve sahte trabzan yapıyorum. Yani tekli trabzan bir kere de çıktı. Tekrar tığımın üstüne alıyorum. Batıp çıkıp bir seferde kapatıyorum. Tığımın üstüne aldım. Batıyorum, çıkıyorum. Bir seferde çekiyorum. Sahte trabzan veya tekli trabzan da dediğimiz işlemi yapıyoruz. Sıra sona kadar bir bu şeyler iki, dört, beş tane başlangıç yeri. Sonraları dört, dört tane. Şimdi e, beyaz yer trabzana geldik. Buna dört tane sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç ve dört. Zincir olan yere geldiğimizde ve e, buraya da sahte trabzan yapıyoruz tekrar. Hiç e, son sıra olduğu için burada zincir çekmiyoruz. dört tane sahte trabzan.
Yani tekli trabzan. Tığımızın üzerine bir kere alıp aldığımız, bir kere de çektiğimiz için tekli trabzan diyoruz. Gördüğünüz gibi son sırayı kapatıyoruz artık. Tekrar dört tane sık iğne. Şimdi zincire geldiğimizde yine sahte trabzan. dört tane sahte trabzan. Tekli trabzan yapıyoruz. Gördüğünüz gibi bitişi, e, bitişi bu. Çok güzel oldu. Gördüğünüz gibi çok hoş. Bebek battaniyelerinize de e, çok zevkle kolayca yapabilirsiniz. Yelek yapabilirsiniz. Kazak türü. E, ama tığınızı size e, tavsiyem iki buçuklu örün. E, iki nokta yirmi ile örmüştüm ben. Biraz tok durdu. Böyle daha yumuşak olması için e, iki buçuk daha ideal. Ben biraz zaten sıkıştı ördüğüm için kasıyorum kendimi. Keşke iki buçuklu örseydim. Daha böyle yumuşak dururdu. Evet, sıra sonuma kadar bu şekilde devam ediyorum. Evet, sıra sonuma geldim. Bir zincir çekip ipimi kesiyorum ve bunları da yine içeriye saklayalım arkadaşlar. Şu şekilde arkadaki tek kattan geçirerek bitene kadar saklayalım. Böyle devam edeceğim ben. Evet, battaniyemizi bitirdik arkadaşlar. Şimdi yastığımızı yapalım. Evet, yastığım için yirmi yedi tane zincir çektim ve üç tane atlayıp dördüncüye batarak e, trabzan olarak çalıştım. yirmi dört tane trabzan. Bunu e, iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on üç, on dört sıra eksiltme arttırma yapmadan düz ördüm arkadaşlar. Şimdi e, kapatma işlemi yapacağız. Bunu da koyu olanla yapacağım. Koyu renkle. Pembem yetmeyecek çünkü bitti. Evet, şimdi ipimi içinden mürdüm ipimi geçirdim. Bunu da çekiyorum. Bir zincir çekiyorum.
Ve iki ucu birleştiriyorum şu şekilde böyle tutarak ve trabzanların içine batarak bir de diğer karşıkine iki sıkı, her bir trabzan içine iki sık iğne yapıyorum. Sonra diğer yanındakine iki trabzan, iki sık iğne, yanındakine iki sık iğne, bu şekilde. Şu trabzanlar biliyorsunuz, onun içine iki tane sık iğne olarak hem, hem birleştiriyoruz hem de oyasını yapacağız. En son içine elyaf dolduracağız. Şimdi şu düz yere geldik. Oraya da yine şuraya çift batalımda dönmek için bunları da her trabzan arasına sık iğne yapıyorum. Şunlar şu boşlukların içine batıyorum. Evet, böyle devam edelim. Sıra sonuna kadar sık iğne yapalım. Evet, yastığımı dördüncü köşemi yaparken, kenarımı yaparken e, yarısını bıraktım. Şimdi elyaf dolduralım. Biraz dolduralım. Evet, elyafını doldurdum ve devam ediyorum sık iğne ile birleştirmeye. Evet, sıra sonuma geldim ve ilk başladığıma batarak ilmek kaydırdım. İster bu şekilde bırakın, isterse ters sık iğne ile yine bir şöyle küçük bir oya yapalım veya daha farklı maydanoz oyası gibi farklı bir oya da yapabilirsiniz. Ben daha böyle küçük çıtır bir şey yapmak için yine ters sık iğne ile oya yapacağım. İki zincir çekip geriye dönüyorum. Tığımı dik olarak tutup geriye sık iğneme batıyorum. Bu şekilde.
Gevşek yaparsanız daha böyle kabarık durur arkadaşlar. Şöyle rahat çalışın. Böyle çok sıkış yapmayın. Daha iri durur o zaman. Evet, sıra sonuna kadar ben e, oyamı yapmaya devam ediyorum. Evet, sıra sonuma geldim arkadaşlar ve şuraya bir tutturayım. Şuraya bir ilmek kaydırarak tutturuyorum. Bir zincir çekip ipimi kesiyorum arkadaşlar. Ve yastığımız bitti. Yine bunu da içeriye saklayalım iplerimizi. Şuralardan bir yerlerden. Bunları da saklayalım. Ve yastığımız da bu şekilde bitti. Evet, şimdi bir bakalım bebeğimizi deneyelim. Yastığımızı gördüğünüz gibi tam oldu. Bunu böyle yatsın. Ya bir de şimdi bu nevresim takımı <laughs> lazım. Bir de altına örtü de serelim değil mi? Nevresim takımı. Bir de böyle de örtelim teyzeleri. Üşümesin kızımız. Evet, yatağımızı yaptık. Örtümüzü bitirdik. Evet, bebeğimizin yastığı, battaniyesi hazır. Artık uyuyabilir. Ee, ama böyle kıyafetlerimize de, de, de uyuyamaz. O yüzden ona böyle bile bir de küçük atlet ördüm arkadaşlar. Atlet tarzı böyle küçük bir pijama gibi. Bu aynı tarifle ördüm. Elbise tarifiyle. bir, iki, üç, dört sıra arkadaşlar. bir, iki, üç, dört sıra ördüm. Tam böyle pijamasının, pardon, iç çamaşırın üzerine geliyor. Böyle çıkaralım. Soyunu, soyunsun bebeğimiz yatarken e, kıyafetleriyle yatmasın. Bunu da böyle giysin. Evet, gördüğünüz gibi tam e, çamaşırın üzerine geliyor. Şu, bu şekilde. Bunu da çıkaralım. Hadi bakalım doğru yatağa. Evet, hadi bakalım. Bebişimize uyusun. Bunları da kıyafetlerini de buraya cebine koyalım.
Cep kısmı. Elbisemizi katlayalım. Bunu koyalım. Hem çocuğumuzla oynarken e, yapması gerekenleri hem eğitmiş olursunuz arkadaşlar. Alışkanlık kazandırırsınız. Böyle katlamayı öğrensin. Evet, çamaşırlarımızı da kaldırdık. Battaniyemizi alalım. Ve bunu da işte örtelim. Hadi bakalım, uyku zamanı. Ya vallahi biz bile, biz yetişkinler bile böyle çok hoşumuza gidiyor böyle şeylerle yapmak. Ay çok şeker oldu. Hadi bakalım, iyi geceler. Kapatalım bakalım. Bebeğimizi kapatalım. Evet arkadaşlar. Bebeğimizin bu bölümde yastığını, yorganını yaptık. Çok da şeker oldu. Gördüğünüz gibi. Ay ne tatlısın sen. Allah'ım yarabbim, bu kadar çok ben de çok seviyorum ki bebekleri. E, o yüzden bu işi çok seviyorum. Çok zevkle yapıyorum. Kendim e, bebekleri, oyuncakları sevdiğim için. Evet, çok şeker oldu değil mi arkadaşlar? Hadi bakalım. Gör, kapat gözlerini. Hadi çabuk uykuya. Seni yaramaz seni. Evet, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Ee, yorum ve beğenilerinizi eksik etmeyin canlarım. Ee, yeni videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.